Merhaba arkadaşlar. Bugün poniler, pony eşyalarımı nasıl düzenlediğimi göstereceğim. Benim pony eşyalarım için bir rafım var. Yani e, benim büyük bir rafım var. O da şu. E, işte ben o rafta, o rafı minişler için almıştım. Oraya minişlerimi, eşyalarımı falan koyuyorum. İşte ilk rafım böyle. Burada bir kutu var arkadaşlar. Bu kutunun içi de var. Şöyle. Burada e, böyle bir şey var arkadaşlar. Bir benim bir minişimin paketi. Sonra burada bir şey var. Buz şeyi. E, bunları ben şey minişlerimin eşyalarını koyuyorum bazen. Burada böyle oyuncaklar falan, kağıtlar, arka planları falan var. İşte böyle minişli şeyleri. Burada miniş kartı falan. Yani böyle güzel bir şey. Altındaki de helva kutusu, kutusuydu. Ben ona böyle şey koydum. Miniş evi falan yapıyorum onunla da. İşte e, burada da böyle bir kutu var. Bunun içinde bir yelpazem var benim. Bu yelpaze şöyle. Şu tavus kuşu şeyi çıkmış. Bu buraya yapışık böyle bir tavus kuşu normalde. Yelpaze şeklinde çok güzel bence. Burada ip, böyle süsler falan var. Çikolata kalıpları var burada <laughs> kalp şeklinde. Burada özel minişlerim ve bu tür şeyler var. Yani lalalık sillerimi, böyle karlı örgü şeylerini, özel minişlerimi, peri minişleri veya en sevdiğim miniş veya ilk minişimi ve bu ilk minişim hem de kanal minişim olduğu için buraya koyuyorum. Burada da böyle çıkartma koleksiyonu var. Sıra sıra sayfaları. Sonra burada tırnak süsü var. Minişlere şey yaptım. Hmm, küpe yaptım. İşte bunlar. Neyse. Buraya video falan çekiyorum burada. Bu normalde burada değil de. Benim işler. Burayı ben ponilerim için kullanıyorum. Burada da böyle kitaplar falan. Evet arkadaşlar, gördünüz. Şimdi ben bu pony şeyine geçeceğim. İlk önce kullandığım şeyleri göstereyim. Evet, kullandığım şeyleri göstereceğim. Bu üzerinde durduğum şey bir kutu. Şöyle.
Ee, böyle bir resim var. Böyle ben buraya minyon resmi yapıştırdım. Böyle bir normal bir kutu. Böyle kolayca açılabiliyor. Ben buraya bu pony şeyini koydum. Belin bak şeyinden koydum. Burada da kartlarım falan var benim. Şimdi diyeceksiniz bunun pony ile ne alakası var? Burada pony ile alakalı tek şey bu resim. Ama göreceksiniz şimdi. Bu da telefon kabı. Yani kabı dediğim kutusu. Sonra içine karttır falan. Şarj aleti vardı. Onu çıkardım tabii. Her neyse. Ee, sonra burada pony eşyalar kutum var. Şeyi örttüm çünkü burada bir marka var. Ee, içinde pony eşyalar var. Bu bir pony elbisesi, taraklar falan. Yani tam olarak pony değil ama benim ponyler için kullandığım şeyler var. Yani pony tokaları falan var, biliyorsunuzdur. Normalde ben bu kumaşı şey yapmıyorum. Ama videoda olduğumuz için marka var çünkü. Neyse. Burada da böyle peçete ve kokulu peçete var. Güzel kokuyor. Neyse, bu da böyle işte kumaşlar. Burada Luna, Prenses Luna. Sonra burada işte adım yazıyor. Neyse. Ee, şurayı kapatalım çünkü adım soyadım falan yok. Neyse. Evet. Burada okulda yaptım bunu. Soyad, yani sınıfım falan da yazıyor o yüzden. Orayı sileceğim zaten. Ee, bu ben benim en sevdiğim üç minişim vardı. Eskiden artık dört oldu bunu bunu alınca. Ama bu eski şeyleri. Bu Jessica, Ivana bir de Lex diye var. Üçünün şeyi bu kar, bu ateş, bu da ikisi birden. Yani burada kar tanesi, burada güneş, burada da kalp var. Öyle yaptım. Ee, zaten renkleri de yani Lex'i turuncu renkte çünkü. Ivana mor, Jessica da renk renkli normalde ama ben mavi yaptım onunkini. Evet, sonra burada benim orijinal gerçek ponilerim var. Neyse ki tamamladım zaten. Burada da sahte var. Yani bu bu ve şu Fluttershy ile Pinkie Pie'ın McDonald's'tan çıkan şey var. İkisini de bana arkadaşım verdi. Benim sahte, benim de şeyden. Arkadaşlar bir de bende şu sahte poniler de var. Bu, bu ve bu. Ben ama bunları arkadaşıma vereceğim. Arkadaşım verdi zaten bunları. Sonra o da bana sahte miniş verecek. İki tane veya üç tane bilmiyorum. İşte ee, yani bence benim için daha iyi. Çünkü onun bir kedi minişi vardı. Çok tatlıydı. O yüzden ben de onu istiyordum. Neyse, bunlara karşı değiştireceğim.
Neyse bunları şimdi atalım. İhtiyacımız yok. Neyse evet. Şimdi başlayalım. İlk önce bunlarla ne yapacağımı göstereceğim. Şimdi grafa gidiyoruz. İşte arkadaşlar bu benim pony için kullandığım küçük bir kısım. Yani üzerinde bunlar var. Altında da bu kısım. Uç koleksiyonum. Ne kadar da çok uç var. Her neyse. Bu pony şeyi ama ben bazılarını minişler için kullandığım için ponylere koymadım. Ama pony için de kullanıyorum tabi. Neyse evet. Buraya ilk önce o kutuları ne yapacağımı göstereyim. Bu kutuyu böyle koyuyorum. Tam buraya. Sonra bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Ve böyle bir yani sınır gibi bir şey oluyor. Buradan itibaren pony, burası miniş gibi. Ee, şimdi bu peçeteleri ve kumaşları gösterelim. Evet. Bunları bunun üstüne koyuyorum ben. Yani neden bilmiyorum ama onları koyacak yer bulamamıştım. Atmak da istemedim. O yüzden buraya koyuyorum. Evet, sırada şu var. Şimdi bunu koyalım. İşte bunu da şöyle arkaya koyuyorum ben. Burası da böyle güzel bir yer oluyor. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası boş oluyor. Burayı neden boş bıraktığımı sorarsınız. Şimdi göreceksiniz. Evet arkadaşlar şunu alalım. Şimdi boş bıraktığım, neden boş bıraktığımı göstereyim. Ee, ben sahte ponilerimin gözükmesini istemiyorum. O ponilerim çok olsun falan diye bunları kullanıyorum ama videolarımda falan kullanmıyorum. Genelde yani az kullanıyorum, çok az. O yüzden bunları ben de tam bu kısma koyuyorum. Şöyle. Şöyle bence çok güzel yani bir şey oluyor. Şimdi bir dakika arkadaşlar yapamadım. Heh. Oldu. Şöyle oluyor. Şunu normalde bu tarafa doğru bakması gerek. Ben hemen yapıştım. Peki diyeceksiniz buradan nasıl gözüküyor? Buradan böyle gözüküyor. Çok belli olmuyor ama yine de bence güzel. Evet şimdi bunu alıyoruz. Bunu da tam buraya itiyoruz. Benim gerçek ponilerim gözüksün istiyorum. O yüzden bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar bu da sahte pony. Ben bunu buraya koymaya üşendim. Neyse şimdi koyayım. Evet koydum. Böyle bence daha güzel oluyor çünkü. Neyse evet böyle. Şimdi bu poniyi alalım. O poniyi almadan önce bu kapağı almamız gerekiyor. İşte bu kapak normalde bunun kapağı. Yani isterse böyle üzerine kapatıyorum, istersen de altına koyuyorum ben. Ama ben şimdi üzerine koymak istiyorum.
Evet. Tam kapanmadığı için bazenleri altına koyuyorum işte. Ve şimdi de Prenses Luna'yı alacağız. Ay, gerçekten çok yoruldum. Neyse. Ve Prenses Luna'yı da tam böyle koyuyorum. Ve böyle çok güzel bir şey oluyor. Yani e, bir de şu kutu var. Bu kutuyu da alalım. Bu kutuyu ben normalde buraya değil de şuraya koyuyorum arkadaşlar. Ama şimdi buraya mı koysam diye düşünüyorum ama. Acaba oraya mı buraya mı? Neyse, buraya koyacağım ben. İşte böyle benim pony alanım böyle. Başka bir şey kalmadı zaten. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ee, abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de şu şeyi, Celestia'yı nereye koyacağımı sorarsanız da şuraya. İşte burası, burada kedimiz de var. Ee, burası da normalde kitaplarım vardı. Sonra ben bunu buraya koydum. Bu puzzle hep burada kalmıyor arkadaşlar. Şimdi koyduk. Yani çünkü yer bulamadık. Köpek şeyi puzzle'ı. Ama çok yapması çok zordu. Bir hafta falan aldı. Çünkü bu beş yüz parçalık arkadaşlar. Ee, evet. Ee, böyleydi yani. Bir de arkadaşlar şurada benim çöp kısmım var. Ee, normalde benim dört çöpsüm var. Ama birini ben bulamıyorum. Biri bu, biri bu, biri de bu. Bunu arkadaşım verdi bana. Karşılıksız, normalde karşılıklı verirdi o. Her neyse. Evet. Zaten diğerinin pony kutusunda olduğunu biliyorum. Yani pony kutusundadır. Çünkü ben bunları pony kutusuna koyuyordum. Kutusunda kutusunda <laughs> çekiyor. Her neyse. Evet. Evet, bu kadardı galiba. Bir şey unutmadık. Neyse, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.